Özdeş K L M çubuk mıknatısları sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki konumda tutuluyor. L mıknatısı serbest bırakıldığında ok yönünde harekete geçiyor. Buna göre bu mıknatısların bir, iki, üç, dört numaralı kutuplarından hangileri kesinlikle aynı işaretlidir? Şimdi burada dikkat edin, K ve M tutuluyor. L ok yönünde hareket ediyor. Özdeş oldukları için de buradaki manyetik kuvvet bir bölü d kare, yani uzaklığın karesiyle orantılıdır. Burada K'nın uygulamış olduğu kuvvet F kadar, L'nin uygulamış olduğu kuvvet de F kadardır ve L ok yönünde hareket ediyordur. O zaman K L'yi itecek, yani burası N ise burası N'dir. Burası S'dir. M de L'yi çekeceği için burası N'dir. O zaman burası S ise burası S'dir. Burası N ise burası da nedir o zaman? S'dir. Şimdi ne diyor? Hangileri kesinlikle aynı işaretlidir diyor. Dikkat ederseniz K'nın bir kutbuyla M'nin dört kutbu kesinlikle birbiriyle nedir? Aynıdır. Bakın burada bir ve dört kesinlikle aynı. Peki devam ediyorum. Burada K'nın bir N ise L'nin iki de kesinlikle aynı olacağı için bakın o zaman ikiyi de ne yaptık? Aynı olarak yazdık. bir, iki ve dört kesinlikle aynı işaretlidir. Aynı kutupludur. Cevabımız D seçeneğidir.